Hilal yok, Allah'ın cezası adam. Kızım olmadan gitmem bir yere.
Ben onu istasyona getirteceğim. Sen bin arabaya. Hadi.
Cevdet, olmayacak. Bu dünyada sana gücüm yetmeyecek anladım. Lakin mahşerde, mahşerde iki elim yakandadır.
Mühürleyin evi. Hadi. Bin arabaya. Geç. Hadi. Albay! Sizin ne işiniz var burada Miralay?
Bu insanların güvenli bir şekilde buradan ayrılmalarını temin etmeye geldim. Bilhassa Azize Hanım ve ailesinin.
Lüzum yok. Kendilerine ben eşlik edeceğim. Gidebilirsiniz.
Sen hala evlenmek istiyor musun benimle? Sana söylüyorum. Hala zevcen olmamı istiyor musun?
Eğer burada kalmanız için benim himayem icap ediyorsa, evet. Elbette ediyorum Azize.
O halde iddet müddeti biter bitmez nikahlanabiliriz.
Albayım, törende nümayiş çıktı. Kumandan sizi çağırıyor. Mahalleyi bıraksınlar emrini verdi. Toparlanın, gidiyoruz.
Kumandan Vasili'nin emaneti. Bundan böyle kimden geleceğini biliyorsun.
Buraya gönderilmeme sebep olan hezimetlerinizden birine ne yazık ki kendi gözlerimle şahit olmak durumunda kaldım. Evvela kundaklanan cephanelik, sonra Nazilli'de uyguladığınız yanlış taktikler, hala bulamadığınız kayıp silahlar yetmezmiş gibi beni bütün dünyanın gözü önünde Türk bayrağıyla karşılamalarına müsaade ettiniz. İstifanızı beklemek vakit kaybı olacaktır Kumandan Vasili. Başbakan Venizelos'un bana verdiği yetkiyle sizi vazifeden alıyorum. Pek tabii devşirme albayınızı da. Cevdet Bey, üzerinizdeki bu sanlı Yunan üniformasını derhal çıkaracaksınız. Zira başbakanımızın tasarrufu sizin esir kampına derhal geri gönderilmeniz yönünde olacaktır. Başbakanımız kararı tasdik edene kadar tutuklusunuz. Silahınızı teslim edin. Albay Stavro gereğini yapın.
Büyük bir hata yapıyorsunuz Sayın Kosta. Bir kumandanın bu şekilde vazifesinden alınması ancak kaos yaratır. Çetecilerin eline koz vermiş olacaksınız. İlaveten bütün dünyaya birliğimizin bozulduğunu ilan edeceksiniz.
Cevdet Bey, Atina'dan buraya gelene kadar berbat bir yolculuk yaptım. Ancak görünen o ki siz bu yolculuğu sizden akıl almak için yaptığımı düşünmektesiniz.
Albay silahınız.
Benim bu üniformayı giymemin bir sebebi var. Osmanlı'nın bu kadar yıllık saltanatının ve dahi Yunan'ı oradan oraya sürmesinin bir sebebi var. Bugün sizin bulunduğunuz meydana o bayrağın dikilmesinin ve bu halkın o bayrak için ölmesinin bir sebebi var. Ama ne yazık ki siz bunu anlayamazsınız. Ve eğer siz bu halkı anlamazsanız Anadolu'dan da İzmir'den de geldiğiniz gibi gidersiniz. Sizin bana ihtiyacınız var Sayın Kosta.
Albay Cevdet benim emrimdedir. Ben resmi bir kararla vazifemden atılmadığım sürece kimse Albay Cevdet'e dokunamaz.
Resmi evrak yarın elinizde olur Kumandan Vasili. O vakte kadar Cevdet Bey'in kayıplara karışmasını ister miydiniz? Ordumuzla ilgili bunca malumatı varken. Gözetim altına alınması katidir. Öte yandan Cevdet Bey, Yunan ordusundaki maceralarınızı anlatabilecek bolca vaktiniz olacaktır. Esir kampında. Sinele ve Tanamesos. Kumandan Vasili, istifanızı resepsiyonda herkesin önünde vereceksiniz. Şimdi müsaade ederseniz başbakanımıza gereğini ifade etmek durumundayım.
Kurmayları topla derhal.
Albay Cevdet.
Teğmen, dediğimi yap. Başka sual sorma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.